Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri, bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz.
Öldük lan öldük.
Ben uykusuzum ya, anladım abi.
Niyazlı. Ay, ben Azerbaycanlıyım.
Ha, kız şapşik, ben seni vurdum gaga.
Hı hı. Ama ben Azerbaycanlıyım.
Sen çok yakışıyorlar. Ben çok üzgünüm. Bana istek at, seninle oynarım. Hadi hadi.
Ay, necə işte atabilirim?
Tamam tamam.
Necə işte atabilirim sənə?
Benim ismim
ريف توا ريف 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 ريف.
Yo Signal.
Fatih ne botsun? Bir mermi ataydın be.
Lan!
Nece konuş?
Lan! Lan! Lan sen bittin lan. Lan senin ben içinden geçeceğim. Gel buraya. Gel. Lan.
Kaşmer.
Lan. Oğlum kız bana bot dedi lan. Bir dakika bir dakika. Lan bu Selinay'ın plakasını alın. Şşş. Alın abi bu Selinay'ın plakasını. Selinay sen bittin oğlum.
Ne diyorsun lan?
Sen bittin bittin.
Senin adın ne birader?
Senin var ya, senin var ya, yemin ediyorum ayağıma paspas yapacağım.
Fatih Sayar mı?
Kanka Selinay bana bot dedi. Lan Selinay senin var ya kanka boş ver.
Fatih Sayar mı senin adın?
Sinirden elim ayağım titriyor. Sinirden elim ayağım titriyor. Sinirden. Bu bina da karşı binada yatıyor yerde ya da. Ananı hoş! Dur dur.
Ya yürü yürü, alana girelim.
Oğlum!
Yürü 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 yürü.
Senin var ya ayarlarınla oynarım lan kaşmer.
Oğlum daha bir dakika var.
Galatasaray.
Serodayı sen daha acele etme bak.
Lollipop seni.
Shit.
Arabayı getirsene.
من هو جحش.
Akku arabada tayyara yalla bootcamp yalla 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 yala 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 yala.
والله عيب شيء.
Oğlum ben böyle yala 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 babam diyor acaba ne yalatıyor bu özürlü? Yanlış anlayacaklar. Neyse şimdi kulaklık önerisi olan var mı? Kanka bizim bu A101'e çok güzel bir kulaklık geldi bak. 25 TL'ye satılıyor. Sen bana 50 TL gönder kargo margo derken yani 50 lira gönder ben sana o kulaklığı. Oğlum kim buraya balgam attı?
Ekrana biri balgam atmış, elime takılıyor. <laughs> Deme öyle hoca diyorlar. <laughs> Yarın ben sana güzel bir şekilde saracağım, çekeceğim var benden. Fatih niye anasından babasından gizli oynayan veletler gibi sessiz konuşuyorsun? Oğlum manyak mısınız lan? Ben bu adamlara bir şey diyemez benim. Baba paranın sözünün geçtiği yerde her şeyin sözü geçer. Ama oğlum öyle bir şey yapsam bir şey diyeyim mi? Ben eve böyle nargile tezgahı kursam babam yine bir şey demez. Paranın açamayacağı kapı yok yani kanka. İstesem bağırarak da konuşurum. Hatta var ya şurada bir tane halay şarkı açıp halay bile çekerim. Bu saatte sütlerini içip uyumuştur o ghostlar. Ghostçuların saati yoktur abi. Fatih orijinal hesabının rankı ne? Sıkıntı yok, canın sağ olsun falanlar filanlar. Başlayacağız abi. Çok hoş yaptık, boş yaptık. Artık başlıyoruz arkadaşlar.
Oğlum düzgün konuş ya.
Bootcamp'in kuzeyindeki eve atla. Duydun mu beni?
Düzgün konuşsana kanka.
Kardeşim düzgün konuşamıyorum. Yürek yedim. Yediğim yüreği bana kustur madem cesaretin varsa.
Fatih abi, Fatih abi bana Royal Pass alsana, ben mal
Birader mezarcının kanalı sağ tarafta.
Konuşma lan para vs
Duyuyor musun beni?
تراك تراك.
Ay Fatih abi Royal Pass alacaksın lan bana, gel lan buraya.
Buradan bakınca hayır kurumuna mı benziyorum birader?
Royal Pass alacaksın lan bana.
Mezarcının kanalı sağ tarafta. Sağ tarafa dön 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 dön. Memo TV'ye. Yallah Memo TV yallah.
Cihan abi artık vermiyor. Lan Thirsty burada ya, Thirsty burada Fatih abi, Thirsty burada.
هاي اللي بينزل بوتكامب معكم 300 node و100 node.
Lan Thirsty duyuyor mu lan beni? Nenenin gözü. Abi görsem. Aa pardon pardon pardon.
Thirsty burada, beraber ghostluyoruz abi, beraber ghostluyoruz, ben mal koydum,
Aferin.
شنو؟
beraber ghostluyoruz.
İyi bok yediniz aferin.
شنو اسمه؟ شنو اسمه؟
Abi bana Royal Pass alacağım mı ya Fatih
اسمي سيتي.
Bir şey
abi?
تعالى.
Sana Royal Baş alacağım.
demediğim halde bootcamp alacağız seni şöyle yapacağız falan.
سيتي.
Oo baş.
Ya Adile. Bazen kötü sözler geliyor dile.
Eşittirim.
Yani ne kadar da bak sana küfretti. Dur dur ben onun işini var ya. İçinden geçeceğim Adile. Lan senin gibi minnoş bir insandan ne istiyor ya?
İnanırım.
Ağzı noob falan bir şey dedi ama bak sinirden elim ayağım titriyor sırf sana noob dediği için, tamam mı? Burayı toz duman edeceğim. Senden ricam sen şu burada bir tane şey olacak. Kutu olacak. Kutunun üzerine çık. Ben buradan şu DBS'i elime alacağım. DBS'i elime aldığım gibi benim mermim bitmeyecek mi? Çekmiş.
Ne oldu?
Burayı toz duman edeceğim.
Oğlum ne oldu, kaçtır mal gibi ölüyoruz ya. Finish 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 onu. Dur. Kasıyor. Evet. Bu telefon şarja kasıyor. O yüzden arkadaşlar gireceğiz şimdi iPad'imize. iPad'den yargı dağıtacağız. Evet. Oo, oğlum iPad o kadar stabil çalışıyor ki. Ben bunu normalde satacaktım. Yemin ediyorum satmaya böyle kıyamıyorum ha. Çok çok hızlı ama keşke şu şey... Tüm mü lan? Oğlum benim bu tabletime yamuk diyor abim. Harbiden yamuk mu arkadaşlar? Baksanıza be. Ben bunu bazenleri sinirden böyle büküyordum can sıkıntısından. Sizce de yamuk mu? Harbiden yamuk lan bu. Oğlum bunun üstüne biri mi oturdu? Ne yaptı ben anlamıyorum ki. Allah Allah. Bunu şöyle yapsak şöyle. Baksana yamuk ha. Neyse abi. Şimdi tablete gireceğiz. Tabletten hak edeni söyledim. Abi bak birileri sabahtan beri ghostluyor böyle. İsimlerini tanımıyorum diye sürekli aynı kişiler denk gelmeye başlıyor. Boku çıktı artık ya. Hayır yani ben yayın dışı şuraya atlarsam bir Allah'ın kulu gelmiyor. Lan oğlum adamlara demiyorum, adamlara demiyorum. Ben bir daha oraya atlamayacağım ki, gideceğim buraya falan. Ama buranın fight'ına da hakim değilim, avukatım. Ay ne kadar kötü bir espri yaptım ya. Fatih 20 kill sözüm söz, 500 TL bağış yapacağım. Ferdi Başkan. Lan Ferdi sen profil resmi koyunca Ferdi. UC atmıyorum artık sorunu. Hı. Allah aşkına uçaktan düzgün atla. Enes uçaktan sana da arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz.